Arkadaşlar, Minecraft filmi kutumuzu açıyoruz şimdi. McDonald's'tan Minecraft menü sipariş verdik. Minecraft filminden McDonald's'ta hamburger yiyeceğiz. Şimdi bu çıkan bir tane Big Mac. Bir, bir tane Big Mac çıkıyor. Şöyle Minecraft şeyi çıkıyor. Şu arkasında da şu tarif var. Happy Meal menü alırsanız istediğiniz Minecraft oyuncağını alabiliyorsunuz. McDonald's'ta vardır. Düşmüyor.
Sensin.
Arkadaşlar, sonunda çıkartabildik. Şöyle bir şey çıkacak. Etiketli. Tamam. Güzel sarmışlar. Şimdi açıyoruz. Ben Steve istedim. Yanlış yere açtık sanırım. Bakın, şöyle Steve'imiz çıktı. Arkadaşlar, şunu alıyorsunuz. Sticker şeyini. Şunu şu karelerine yapıştırıyorsunuz. İstediğiniz gibi, dilediğiniz gibi. Bay bay.